Merhaba, BerSel'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün pişi yapacağım. Puf puf kabaran, yağ çekmeyen, yumuşacık olan bir tarif. YouTube kanalında bir arkadaşla görmüştüm. Tarif ona ait. Evet arkadaşlar, şimdi ben iki su bardağı ılık su koydum. Bir e, paket kuru maya koydum. Bir e, tatlı kaşığı e, tuz koydum. iki tatlı kaşığı şeker koydum. Ve bunları bir karıştırdım. Maya eriyene kadar. Ve beş beş buçuk bardak işte un ekledim. Yavaş yavaş ekleyin, dikkatli ekleyin. Çünkü e, hamur kendisi toparlaması lazım ve ele e, hafif yapışması lazım hani. Hem toplayacak hem yapışacak, yumuşak bir hamur olacak. Evet, çok çok hafif ele yapışan olacak. Evet, gördüğünüz gibi benim un ekleme işlemim bitti. Şu an yoğuruyorum elimle. Bu pişi çok güzel, çok lezzetli oluyor. Yani birebir tutan bir tarif. Herkese tavsiye ederim. Kahvaltılarda, akşam yemeklerinde, hani ben bunu akşama yaptım. Çünkü ne pişireceğimi artık e, bilemeyince hadi dedim pişi yapayım, kahvaltı türü gibi hafif olarak yiyelim. Ve de çok lezzetli oluyor. Hele reçelle falan. Hmm, beyaz peynir, zeytin, domates yanında oldu mu? Bir de çay, süper. Gördüğünüz gibi hafif yapışıyla mayalanmaya bırakıyoruz. Evet. Kaldırdık. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olun. Videolarımı izleyin, like bırakın ve bildirim zilini açın. Bütün videolarımdan haberdar olun. Destek verenlere çok çok teşekkür ederim. Evet, ben mandalina büyüklüğünde kopardım. Beze e, yani haline getirdim. Mandalina büyüklüğünde bezeler kopardım. Ve e, gördüğünüz gibi bir e, mutfak havlusu, temiz mutfak, mut, mein Gott, mutfak havlusunun üzerine diziyorum. <clears throat> Aralıklı dizin çünkü e, mayalanacak, tekrar şişecek. Evet. Gördüğünüz gibi hepsini dizdik. Üzerini kapatıyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz. yirmi dakika kadar, on beş yirmi dakika kadar mutfağınızın sıcaklığına göre, ısısına göre. Evet, ben e, bezelerimin üzerine bastırıp, e, yani bastırıp dediğim hani e, ortasına delik açtım ve kızgın yağa koydum. Kızgın yağ olması lazım, yağ çekmemesi için. Soğuk yağ koyarsanız yağ çeker. Evet, puf puf kabarıyorlar. Çok lezzetli bir tarif. Birebir tutan bir tarif.
Ay, ben bu videoyu geçen hafta çekmiştim. Bir türlü fırsat bulamadım. Bugün ne kısmetmiş. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah destek olur. Like bırakırsınız. Hmm, ne güzel kızardılar. Ve çok kısa sürede pişiyor. Hani öyle uzun uzun beklemenize gerek yok. Yani çok kısa da pişiyor hani. Kız Nala, ne yapıyorsun orada? Gel kuzum yanıma. Gel annem. Gel aşkım benim. Oy ben sana kurban olurum. Yaradanına kurban olurum ben senin. Anam kuyruğuna bak ya. Süpürge gibi. Dikti tepeye. <laughs> Evet, pişenleri de aldık. Şimdi yenilerini koyduk. Bunları da kaldıracağız. Kaldıracağız ne be? Bunları da pişireceğiz. Evet, onları da alıyoruz. Ay, ne güzel oldular ya. Öyle değil mi ama? Şuna bakın. Puf puf kabardılar. Oy. Bir yandan da donata benziyor ha. Evet. Gördüğünüz gibi hepsini pişirdim. Doku testine geçiyoruz. İçi de pişti. Yumuşacık. Göz göz içi gördüğünüz gibi. Hmm, lezzetli. Bakın. Yumuşacık. Göz göz içi görüyorsunuz değil mi? Hiçbir yağda yok. Hiçbir şekilde yağ çekme yok. Süper bir tarif. De şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.